Bitkiden bahsedeceğim. Bitkiler son derece sevimli canlılar, Allah tarafından yaratılmış olan maşallah.
Maşallah.
Ve Allah'ın biz bitkilere baktığımızda rezzak sıfatını, yani rızık veren sıfatını mükemmel bir şekilde görüyoruz. Şimdi bitkilerin diğer canlılar gibi hareket etme özellikleri pek fazla yoktur. Yani ne ayakları var ne kolları var. Kökleri sabit toprağa sabit bir şekilde dururken fakat Allah tarafından bir nimet olarak en güzel şekilde beslenirler inşallah. Kimi bitkiler köklerinden beslenir, kimi bitkiler bugün de bahsedeceğim gibi protein ihtiyaçlarını diğer canlılardan, yaşayan böceklerden, diğer canlılardan temin edebiliyorlar inşallah. Bu bitkilerden birisi de sandev bitkisi. Bugün ondan biraz bahsedeyim. İşte görüntülere de bakabilirsin inşallah. Öncelikle bitkimizi tanıyalım. Son derece sevimli renklere sahip ve güzel bir şekle sahip inşallah. Bu bitkinin uçları, yapraklarında bulunan tüycükler var, kırmızı tüycükler var. Bunların uçlarında da bir malzeme var, yapışkan bir malzeme. Allah tarafından var edilmiş olan inşallah. Bu malzeme sayesinde, yapışkan malzeme sayesinde çok etkili, çekici bir kokusu da var ve bu kokuya böcekler işte kokudan etkilenerekten bitki üzerine geliyorlar ve bu şekilde bitkiye konuyorlar. Bitkiye konduktan sonra üzerinde bulunan bu tüycüklerde bulunan yapışkan malzeme böcekleri kendine çekiyor. Yani yapışmış oluyorlar ve bu şekilde bitkiden kurtulamıyor. Ve daha sonra bitkinin üzerindeki bu tüycükler kapanaraktan, yavaş yavaş kapanaraktan, bununla ilgili bir video da göstereceğim birazdan. Dörtte kalırsa inşallah. Ve böceği tamamen kapatmış oluyor yaprak. Kapattıktan sonra da bu protein, ihtiyacı olan proteini de bu şekilde temin etmiş oluyor. Şimdi onunla ilgili bir video da ben size göstereyim. İnşallah. Bakın. Şimdi böcek bitki üzerine konuyor. Ve yavaş yavaş o tüycükler kapanmaya başlıyor. Gördüğümüz gibi tüycükler üzerinde bulunan bu malzeme son derece yapışkan, kokusu da çok çekici ve buradan kurtulamayan böcek yaprağın da kapanmasıyla burada sıkışıp kalıyor bir tuzak şeklinde. Ve evet, tabii hızlı çekim hali.
Bu arada hızlı çekim hali bu galiba. Kurtulmaya çalışıyor şu anda aslında.
Ve bu şekilde bitki beslenmiş oluyor. İhtiyacı olan proteini bu böcek sayesinde böcekten elde ederekten beslenmiş oluyor subhanallah. Allah'ın nimeti, Allah'ın bitki üzerinde <clears throat> yaratmış olduğu nimet bu şekilde beslenmesini sağlamış oluyor. Elhamdülillah, Allah'a şükür.
Maşallah. Maşallah.
İnşallah.
Bunları çok iyi düşünmemiz lazım. Gerçekten bunlar <clears throat> görüp geçilecek konular değil. Bunlar hepsi her biri bir iman hakikati. Hiçbir şekilde de tesadüfen açıklanması mümkün değil. <clears throat> Darwin teorisi, evrimi savunan kişilerin bunlara karşı verebilecek herhangi bir cevapları yok.
Evet. Değil mi? Uzun süreçlerde bu canlı kendine bir anda işte benim beslenmem gerekiyor, protein ihtiyacım var. İşte etrafta dolaşan böcekler var, canlılar var. Ben bunları işte üzerime çekeyim. Bunun üzerinde üzerinde bir bazı dikensi kollar oluşsun, üzerinde yapışkan bir madde oluşsun ve böcek buraya yapışsın. Ben daha sonra kapanayım, bunu işte proteinden faydalanayım diye düşünmesi mümkün değil.
Evet.
Tesadüfen bunun oluşması da mümkün değil. Allah tarafından yaratılmış olduğu çok açık.
İnşallah.
Subhanallah.
Ekranda yine gösterebilirsek başka bir video var, orada da yine görüyoruz.
İnşallah.
Burada <clears throat> normalde böcek güzel bir <laughs> öz için geliyor, kokusunu alıyor fakat evet.
Evet. Tabii.
Bakın hızlandırılmış şekilde bunlar.
Maşallah.
Tüm sistemleriyle her şey, işte oradaki kendisine ait tabii kas sistemi diyelim ona. Onu sarmaya yönelik ve öğütmeye yönelik de aynı zamanda. Kapandıktan sonra da öğütmeye başlıyor.
Tabii.
Normalde baktığımızda <clears throat> bitki neyle besleniyor? Köklerden aldığı, topraktan aldığı işte materyallerle beslendiğini zannediyoruz.
İnşallah.
Oysa burada apayrı bir sistem var.
Tabii.
Mesela bunların da tesadüfen olmadığı çok açık ve o kadar çok çeşit bitki var ki hepsinde farklı özelliklerin olması ve bu zaten bir yaratılış değil.
Maşallah.
Hiçbirinin tesadüfen olması imkansız, mümkün değil inşallah.
İnşallah.
Evet, bu sandalye bitkisinin yetiştiği yerler de toprağın verimsiz olduğu yerler. Yani normalde topraktan alamıyor bu istediği özleri, istediği <clears throat>
Maşallah.
Protein ihtiyacını.
işte bütün proteinleri vesaire o tarz şeyleri alamıyor. Allah da ona böyle bir sistem vermiş. Dışarıdaki canlılardan biz aldığını görüyoruz. Bakın yine burada başka görüntüleri var.
Maşallah.
Ve o sindirim işlemi gerçekleştikten sonra tekrar o yapıları tamamen aynı şekilde çıkıp yine üstlerine onlar yerleştiriliyor.
Aynı şekilde.
Bir ayette Allah şu şekilde buyuruyor, şeytan Allah'ın sırrı, yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın.
Maşallah. Maşallah.
Onun karar yerinde ve geçici bulunduğu yeri de bilir. Bunların tümü apaçık bir kitapta yazılıdır. Yani bütün canlıların rızıkları Allah tarafından veriliyor. Yani normalde herhangi bir canlı rızık elde etmek için bayağı bir çaba sarf etmesi lazım.
İnşallah.
Değil mi? Bu canlı hiçbir şey yapmıyor. Olduğu yerde. Bütün bitkiler, ağaçlar, hocamız söylemişti onu. Ağaçlar çok tevekküllü demişti.
Maşallah.
Olduğu yerde suyu da geliyor. Topraktan bütün minerallerine, işte alacağı besinlerin hepsini de alıyor. Güneş ışığı da hazır zaten ona geliyor. Dolayısıyla hiçbir şekilde Allah'ın kontrolü dışında bir şey yok.